Herkese merhabalar. Bugün sizlere matematik dersinden kesirlerle ilgili bir tane video hazırladım. Evet, burada bir tane sorumuz var. Ay, pardon. Aşağıdaki kesirlerden hangisi tam sayılıdır? Evet, bunlar ve B seçeneğinde 13 bölü 5, diğerinde 1 bölü 5, diğerinde 5 bölü 5 ama burada 7 tam 1 bölü 5 var. Bu yüzden cevabımız A olacak. İkinci sorumuzda bu modelin kesirle gösterimini istiyor. Burada ilk iki şeklimiz boyalı. Bu yüzden 2 tam olacak, D'yi eledik. Ama son şeklimizde sadece 6 tane üçgen var. İkisi boyalı. Bu yüzden diğeri de 2 bölü 6. Yani 2 tam 2 bölü 6 cevabımız C olacak. Üçüncü sorumuzda bu kesirle ilgili bilgiler verilmiş. Bunlardan hangileri doğruymuş? Bileşik kesirdir. Bu 15 bölü 2 kesiri. Bu doğru. Tam sayılı kesir gösterimi 7 bölü 12. Tam sayılı kesre çevirirken bölme işlemi yapılır. Bu arada 15 ile 2'yi böleceğiz. Evet, böldük. Yani cevabımız 8. 8'in olduğu taraftan 1'in olduğu taraf pay, 2'nin olduğu tarafta payda. Yani 8'den 1 bölü 2 ama burada 7 tam 1 bölü 2 diyor. 2 yanlış o zaman. Diğerinde tam sayılı kesirde diyor. Bu da yanlış. Sadece 1 doğru. Yukarıda verilen tam sayılı kesirler kendisine denk olan bir bileşik kesirler ile eşleşecekmiş. Doğru eşleştirmeyi bulacağız. Evet. Hangisi denk diyor. Yani burada çarp ekle yapılıyor. Yani burada 3 ile 3'ü çarpıyoruz. 9, 1 ekle 10. Yani 13 oluyor. Şimdi burada da 8 ile 2'yi çarpıyoruz. 16, 1 ekle 1. 17 oluyor. Burada da 2 ile 5'i çarpıyoruz 10. 3 ekledik mi 13 ile 5 oluyor. Yani A olacak cevabımız.
Şimdi gelelim 7. soruya. Hangisi tam sayılı kesir gösterilir? Tabii ki A olacak. İki şekil boyandığı için bu tam. Yani 2 tam 2 bölü 4 kesir. B'de 1 bölü 2, C'de 6 bölü 12, D'de ise 3 bölü 4 oluyor. Bunu da geçiyoruz. Yukarıdaki modelin bileşik olarak 1 tam 2 bölü 6'ymış. Evet, şimdi bunu bileşiğe çevireceğiz. 6 ile 1 çarptım 6, 2 ekle 8 bölü 6 oluyor. Bu şimdi de bunun tam sayılı. 7'den 94'ü böleceğiz. Cevap çıkacak. Evet. 94'e 7 böldük. 13 bulduk. Yani 13 tam 3 bölü 7 C olacak. Hemen alalım kalemimizi, işaretleyelim. 10. sorumuzda bunları burada bileşik kesirlerimiz var. Bunları tam sayılıya çevirmiş. Bunlardan hangileri yanlış olmuş? Şimdi bunları böleceğiz. Evet, böldük. Birinin cevabı 3 tam 3 bölü 8. Bu doğru. Diğerinde ise 6 tam 2 bölü 5 bulduk. Aa dur, şu tiki yanlış yazmışım. Bunu çarpı oldu yapacaktım. Yanlış olmuş. Diğerinde de 2 tam 2 1 2 bölü 3 buldum ama burada 1 bölü 3 var. Bu da yanlış. Diğerinde de 3 tam 2 bölü 3. Bu da doğru. Yani cevabımız biz bir önceki soruyla aynısı yine C olacak. Şimdi burada kesirlerimiz var. Bunlardan tam sayılıysa tam sayılıyor. Basitse basite, bileşikse bileşiğe. Burada 3 bölü 8 var. Bu basit kesirdir. Burada da 2 bölü 2 var. Bu bileşik kesir. 4 tam 5 bölü 6. Bu da tabii ki tam sayılı. Cevabımız B. Böyle eşleştirin. Aşağıdakilerden hangisi basit kesirdir? 3 bölü 5. Evet. 2 hayır, bu bileşik. 3 bu da bileşik. Yani basit. Bu da yani 1 ve 3 oluyor.
Arkasında da bir tane soru var. Evet, burada bir tane tablomuz var. Burada bileşik kesirleri pembeye, tam sayılıyı maviye boyayacağız. Yani sonra bu şekillerden hangisi ortaya çıkmış? Basit kesirlerimiz de boş olacak. Evet. 11 bölü 5 bileşik kesir, bu pembeye boyadık. 5 bölü 6 basit, bu boş. 23 bölü 10 bileşik kesir, bu da pembe. 1 bölü 9 basit kesir, bu boş. 3 tam 1 bölü 5 maviye çünkü tam sayılı. 99 bölü 100 bu basit kesir boş. 20 bölü 21 bu da aynı. 5 tam 5 bölü 7 bu da tam sayılı, bunu da maviye boyadık. 5 bölü 10 bu da basit kesir. 7 bölü 2 ise bileşik kesir olduğu için bu da pembe. 3 bölü 4 basit kesir, bu boş. 41 bölü 10 pembeye boyuyoruz. Bu da bileşik kesir. Yani şeklimiz C olacak. İşaretleyelim. Evet, bu kadardır. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, bugün kesir çeşitleri ile ilgili bir tane kitapçık var. Bu kitapçıktan da kesirlerle alakalı test var. Bunu da videosunu paylaşmak istiyorum. Burada 1 tam 2 bölü 5 kesrini hangisinde modellemiş? A'da 1 tam 1 bölü 4 var. Bu yanlış. B'de ise 1 tam 2 bölü 5 var. Bu doğru. Yani bu doğru cevabımız B. Evet. 3 tam 2 bölü 5 kesrini bileşik kesire çeviren öğrencilerden hangisinin cevabı doğru bulmuştur? Evet. Burada 7 ile 3'ü çarpıyoruz. 21. 2 ile ekliyoruz. 23 bölü 7 A olacak. Aşağıda hangisini tam sayılıya çevirince payı 1'miş. Evet, ben böldüm. 43'te önce A'ya bakalım. 43 bölü 4 10. 10 tam 3 bölü 4 buldum. Bu olmaz. Diğerinde 6 tam 2 bölü 5 buldum. C'de 3 tam 3 bölü 6. Diğerinde de son seçenekte 7 tam 1 bölü 7 buldum. Pay 1. Burası pay 1 olduğu için cevap D oluyor.
Evet, yukarıda birer bileşik kesirlere gelen tam sayılı kesirler verilmişti. Buna göre kesire karşılık gelen bileşik kesir hangisiymiş? Bunu bulacağız. Ben bir yapmaya çalışacağım, sonra bakalım. Evet. Cevabı henüz bulmadım ama kesiri buldum. Evet, kare 13 ile 3'ü böldük. 4 tam 1 bölü 3 oldu. Yani kareye 4 gelecek. Diğerinde de 17 ile 5'e böldüm. 3 tam 2 bölü 5 oldu. Üçgene 3, 3 gelecek. 38 ile 7'yi böldüm diğerinde de. 5 buldum. 5 tam 3 bölü 7 oldu. Yani dairede 5 oldu. Yani şimdi bu bileşik kesire çevireceğiz. 4 tam 3 bölü 7 oldu şu sorudaki şekle göre. 4 ile 5'i çarpalım 20. 3 top 3 ekleyelim. 23 oluyor. Evet. Yukarıda modellenen denklik aşağıdakilerden hangisi? Yukarıda 1 bölü 3 ve 3 bölü 9 var. Yani bu seçeneklerde C oluyor. 1 bölü 3 ile 3 bölü 9 denk. Yani burada 3 ile genişletmiş. 1 3 ile çarpınca 3, 3'ü 3 ile çarpınca 9. Genişletme veya sadeleştirme yapılıyor burada da. Evet, yukarıdaki gibi modellenen kesrin payı ve paydası 2 ile çarpıldığında elde edilen kesir aşağıdakilerden hangisi gibi modellenir? Ben bunu bir önce bir yapayım. Evet, 2 bölü 3'ü önce 2 ile 2'yi çarpıyoruz 4. Sonra 3'te de önce 2 ile çarpıyoruz 6, 4 bölü 6. 4 bölü 6 kesri de A seçeneği verilmiş, cevabımız A oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.